Merhaba arkadaşlar, Genesis Gaming'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir efsane olan Need for Speed Carbon oynuyoruz bugün. Şöyle açalım oyunumuzu. Böyle bir menü geliyor önümüze. Kariyer, arabalarım, challenge'lar, challenge'lar, evet. E, direkt yarışı giriş, maç oluşturma, maça girme, hediye kartları, istatistikler, ayarlar. Buradan ayarlar var. E, oynanış falan işte, kontroller, online, E A, bilmem ne, cross-sell falan, satın almalar. E, olmazsa direkt ben şuradan kariyere gireyim. Yeni kariyer oluşturalım sizle beraber. Şöyle şöyle yazalım. Ee, Ali de en son sanırsam e, Underground çekmişti. E, ben de onun üstüne bunu çekeyim dedim. Autosave'i aç. Save'leyelim. Save tamamdır. İlk olarak hikaye kısmında bir video girecek başta sanırsam. Onu izleyelim.
Start it up.
Don't disappoint.
Look, between the heat and the crews, you need to walk away. Take my car. Go, get out of here.
Hey, guess who's back?
Evet. Ee, videosu güzelmiş. Beğendim. Ee, kontrol bende şu an. Ee, sağ shift tuşuyla nitro'ya basıyoruz. Ee, sanırsam X tuşuyla böyle zamanı yavaşlatabiliyoruz. Şöyle biraz nitro'ya yüklenelim. Biraz yavaş yavaş frene basalım. Arabamız B M W M üç sanırsam. Şurada da hemen dönelim. Oo, çok kötü çarptı, çok kötü. Şu özelliği kullanmayı seviyorum ya. Oo, ne oldu? Ha, video girdi. Ben de şaşırdım ya ne oluyor diye. Borular uçuyor.
Aman. Eyvah, yakalandık. Gerçi ne yaptığımı da bilmiyorum ama yani tam anlayamadım diyorum.
Sit down. How you been?
Ya buraları geçelim ya. Bu videolar hoş değil. Bize işte araba seçmemizi söyledi. Ee, ne seçsem? Camaro S S yok. Bunu seçmek istemiyorum. Bu çok klasik kaçar. Hem hızı da diğerlerine göre düşük. Bunların hızı aynı. Bunun kontrolü daha iyi. Handling'i düşük. Bunun handling'i yüksek ama ben bunu seçeceğim ya. R X sekiz seviyorum Mazda'yı. Şimdi de kariyer görevleri asıl şimdi başlıyor. İlk görev. Aa, test sürüşüne girdim. Çık bundan, çık. Bir dakika. Bundan çıkmak istiyorum. Bir dakika. Bir dakika. Exit mi diyeceğiz? Okey diyelim ya. Heh. Buradan direkt e, işte biraz önce Enter'a bastım ben, test sürüşü yaptım. Direkt seçebilirsiniz burada. Space tuşuyla. Otomatik yapalım ve şimdi girelim.
Neville, come on, I got no time for this.
Hmm.
Nikki's good. Just listen to her.
Şişman abi.
And I'll stick around and I'll help out. Make sure she's not too hard on you.
Okay, come on, let's just get this over with.
Şu yandaki hanım abla bizim ortağımız şu an galiba yarıştaki.
So, crews are a big part of building a rep in this city.
Bu e, ortaklığı yarışlarıyla Need for Speed zaten biliyorsunuz.
You can bring a wingman into a lot of the races, and believe me, you're gonna want to. There's basically three different skills you're gonna see. Some drivers are blockers, others are drafters, and there's scouts.
Çarpamadım, ona çarpmak istedim.
Right now, I'll be your wingman just to show you. Neville's gonna help out, be our competition for a few laps. First, you need to know how to tell your wingman when it's time to work. They'll just race until you tell them to do more.
Sanat adamı nasıl olunur?
Try it now.
Hey, watch it!
Şu aktif e, dediği buton şey C T R L.
That's it. You got it. Remember, it works the same for blockers and drafters.
Aktivasyon yapıyorsunuz C T R L ile.
But scouts are working for you pretty much all the time. Okay, blockers are like cruise missiles on the road. They don't mind scratching their rides to knock your competition off the track.
Knockout.
Let me show you. All right, let me know when you want me to block Neville.
Şimdi o adamı yamultacak.
Hey, come on! That's no fair!
Ya.
That's it. See how that block worked? Drafters, they're speed demons. Two cars traveling in line can go faster than one. So you gotta get in behind them and stay there for a few seconds.
Bu blockers. Şimdi drafter diyor.
You'll get a boost of speed, and when you pull out of the draft, you'll slingshot up ahead. Okay, just say when and we'll draft.
C T R L'ye basıyoruz üzerinden.
That's it.
Tamam.
The last of the three types are scouts. And scouts are like having eyes everywhere. As soon as the race starts, they'll find every back alley, side street, or any kind of route that saves you time. Just give it a try. See if you can keep up.
Ha, sana kısa yol göstericiymiş bu da. Şöyle diyor ya mesela, sana bu ara sokaktan geçmen için işaret bırakıyor.
You want to keep in mind that your wingman will only work for a limited time. Once they're drained, they'll stop helping out.
Yani ara sokakları görmene yarıyor.
But they will stay with you and build back up until they're ready to do their thing again. And wingmen are like N O S. If you use them too early in the race, they won't be ready when you need them most. Okay, I think you got the basics. Now take it out on the street.
Sana çarpmak istiyorum ya. Çarpamadım. See you ablacığım, görüşürüz. Ee, işte son olarak bitti.
There, that's all you need to get started. I'm done wasting my time on you. Later, Neville.
Well, guess it's just you and me. Let's go find some trouble.
E işte bu şekilde loading menüsünü yapıyoruz.
So you've been gone a while. You're out in Rockport, huh?
Şimdi ortakla
Man, a lot has changed since you took off. There are tons of crews in this town.
yol alıyoruz.
Everywhere, man. Crazy.
Aha polis.
Look out, cops!
Aha burada da. Adamlar resmen pusu kurmuş bize. Oo, dört tane. Oo. Gayet iyi.
Coffee grinder, baby! <laughs> I got your back.
İki tanesi onunla gitti.
I'll lose the heat. Stay on the pedal.
Tabii ki de bizi takip ediyorlar. Üç tanesi de bizi takip ediyor.
District members be advised, we have a code six suspect attempting to evade police.
Şimdi onlardan kurtulmamız gerekecek.
Driver has aggressively engaged members to avoid custody.
Beni geçmeye çalıştıkları an biraz ben onlara çarpacağım.
Suspect in a red Mazda.
Çarparak arkada bırakmak daha hoş oluyor.
All right, let's pass this guy and slow it down. Make sure you stay with me. Can you organize a ten seventy-three, please? I'm not going to be able to stop him on my own.
Vuramadım. Oo, çok iyi. Oo, iki tanesini devreden çıkardık. Tek bu kaldı. Tek bu abimiz kaldı.
Yeah, we have a unit down here. Repeat.
Şunu da zamanı durdurarak bir güzel vuralım mı? Ya, yapamadım ama. Şöyle ters yöne falan girelim.
Uh, dispatch, I'm going to need a wrecker out here to clean up this mess.
Şuna çarpalım.
Uh, traffic's starting to back up already.
Oha! Araba ne yaptı gördünüz mü? Abi arabalar bana düşman mı bu oyunda? Yakalanacağım şimdi.
Charlie four, can you advise on your situation?
Tamam abi de orada yakalandı. Ondan da değişik şekilde kaçtık. Böyle kaçalım da.
Attention units on a code three case. Suspect was last seen southbound.
Şu mavi cool down yazdığında e, kurtulmuş oluyoruz.
Call is still code six. Switch over to T A C two for quadrant setup. Members are advised to reference their screens for G P S positions.
Aranmıyoruz bir daha sonra. Şurada falan bekleyebiliriz.
two seven, possible hit, possible hit. I'm standby. I'm gonna run his plate.
Kaçtık. Oh yeah.
Hey, uh, we, we need to meet up.
Mesaj geldi. Buluşma noktasına gel dedi bana.
Supervisor advises units to return to G Ds. Uh, silent clear.
Oku takip ederek şimdi e, buluşma noktasına gidiyoruz bizim abiyle. E, bu arada ben bu e, inceleme çekiyorum. Karşıda gördüm bu arada abi. Eğer ilgi gelirse farklı yarış bölümleri, modifikasyon bölümleri çekebilirim. Ee,
Darius gave you the safe house. You can use it to fix your car, chill out when the heat's on.
izlenme işte bizi mutlu ederse her zaman dediğim gibi.
You need a wingman, and it looks like I'm it. Let me show you inside.
Modifikasyon bunda biraz zor çünkü e, hediye kartları falan var. Biraz zor bir modifikasyon menüsü var ama sizle beraber yaparız. Ne buradayız? Tipe bak. Evet. Aktif edelim bunu. Tamam. Ee, buradan bir evet ya bu. Ee, şimdi çete oluşturuyoruz. Adını da G G Team yapalım.
This whole city's a battleground. All the crews are always fighting over territories. Just check with your map if you want to see what's going on.
Harita.
The minor crews push and pull, but you'll see that most of Palmont City is divided up between Kenji's Bushido, Wolf's T F K, and Angie's twenty-first Street crew.
O bölgelerin işte başında olan kişileri anlatıyor bize.
Your rep? Okay, you have no rep. But you win a few races and you'll end up owning an area. That's what'll build up your rep.
Yarışları kazanarak o bölgeler sizin oluyormuş.
Once the crew bosses see you as a threat, they'll probably come looking for you.
Ve e, başlarıyla, bosslarla yarışı kazanırsanız o bölge full olarak sizin oluyormuş.
If they challenge you, then you got a shot at taking over their turf.
Okey diyelim ve e, çok uzun olmasını istemediğim için bu bölümü bitirmek durumundayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, abone olmayı unutmayın kanalımıza ve like atmayı beğendiyseniz. Beğenmediyseniz e, dislike de atabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Farklı bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.